Karanlığın kalbinde 22 gün Kendrick kardeşlerin mucizevi kurtuluşu. 23 Temmuz 2008 akşamı Wyoming'in heybetli dağlarının gölgesindeki Bridger Teton Ulusal Ormanı her zamanki gibi huzurlu görünüyordu. Hava, yüksek rakımlı bir yaylanın tüm ferahlığını taşıyordu. Gökyüzü bulutsuzdu ve binlerce yıldız Granite Creek kamp alanının üzerinde parlıyordu. 17 yaşındaki Hannah Kendrick, liseden yeni mezun olmanın verdiği heyecanla geleceğe bakıyordu. Yanında Colorado Üniversitesi'nde eğitim gören 21 yaşındaki ablası Lillian vardı. İki kardeş bir kamp ateşinin başında oturmuş, uzun çubukların ucundaki marshmallowları kızartırken kahkahalarla sohbet ediyorlardı. Bu kamp gezisi sıradan bir tatil değildi. 3 yıl önce kanserden kaybettikleri babaları Marcus Kendrick'in başlattığı bir aile geleneğini yaşatıyorlardı. Babaları doğanın insan ruhunu iyileştirdiğine inanırdı. Lillian ve Hannah ayrı şehirlerde yaşasalar da bu gelenek sayesinde bağlarını taze tutuyorlardı. Anneleri Deborah, kızlarını ormana yalnız göndermek istememişti ama Lillian onu teselli etmiş, korucuların her yerde olduğunu söyleyerek güven vermişti. Yine de annesinin ısrarıyla bir turistik eşya dükkanından iki kutu ayı savar biber gazı almışlardı. Ancak bu kutular şu an çadırın köşesinde, başucu çantalarının içinde el değmemiş duruyordu. Kamp alanında onlarca başka insan vardı. Çocuk sesleri, uzaklardan gelen köpek havlamaları ve yanan odunların çıtırtısı ormanı güvenli bir liman gibi hissettiriyordu. Saat 21.00 civarında yan komşuları olan Tom ve Linda Hoffman çiftine el sallayarak çadırlarına çekildiler. "İyi geceler," dedi Lillian neşeyle. Bu, özgürce söyledikleri son sözler olacaktı. Bölüm 2. Gecenin parçalanan sessizliği. Gece yarısından sonra saat 03.00 sularında orman derin bir sessizliğe gömülmüşken, Lillian'ı uykusundan uyandıran şey bir ses değil, bir histi. Sonra o sesi duydu. Gergin bir kumaşın keskin bir bıçakla yırtılma sesi. Daha ne olduğunu anlayamadan çadırın tavanı ve yan duvarı büyük bir yarıkla açıldı. Ay ışığı içeri sızarken Lillian karşısında devasa bir gölge gördü. Siyah bir kayak maskesi takmış, iri yapılı bir adam içeri dalmıştı. Bir elinde uzun bir av bıçağı, diğer elinde ise soğuk bir namlu parlıyordu. Lillian çığlık atmaya yeltendiğinde adam buz gibi bir sesle fısıldadı.
Tek bir kelime ederseniz ikinizi de burada öldürürüm. Hannah o sırada uyanmış, korkuyla çığlık atmıştı ki adam silahın kabzasını genç kızın başına indirdi. Hannah kanlar içinde sessizliğe gömülürken Lillian'ın dünyası başına yıkılmıştı. Saldırgan, profesyonel bir soğukkanlılıkla kızların ellerini plastik kelepçelerle bağladı ve ağızlarını bantladı. Hannah'yı omzuna yükledi, Lillian'ı ise bıçak zoruyla önünden yürüterek ormanın karanlığına sürükledi. Yalınayak olan Lillian, ayaklarını kesen keskin taşlara ve dallara rağmen yürümeye devam etmek zorundaydı. Yaklaşık bir saatlik yorucu bir yürüyüşün ardından eski, koyu renkli bir pick-up kamyonete ulaştılar. Kızları kasanın altına, bir brandanın içine saklayarak orman yollarında hızla uzaklaştı. Bölüm 3. Yeraltındaki Cehennem. Kamyonet durduğunda Lillian kendilerini Granite Creek'in derinliklerinde haritalarda pek yer almayan bir mağaranın girişinde buldu. Adam onları mağaranın rutubetli karanlığına indirdi. Burası dar, soğuk ve nefes almanın bile güç olduğu bir oyuktu. Adam kızları mağaranın tabanına çakılmış kalın bir demir boruya, çelik bir bisiklet kilidiyle zincirledi. Ağızlarındaki bantları çıkardığında ilk sözü şu oldu: "Siz artık benimsiniz. Tanrı sizi bana bir hediye olarak gönderdi. Burada günahlarınızdan arınacaksınız." Saldırgan eski bir vaiz olan Roy Weston'dı. Ancak zihni çarpık inançlar ve sanrılarla doluydu. Sonraki 22 gün boyunca kızlar hayal bile edilemeyecek bir fiziksel ve psikolojik işkenceye maruz kaldılar. Weston her gün gelmiyordu. Bazen onları 2 gün boyunca tamamen karanlıkta, aç ve susuz bırakıyordu. Geldiğinde ise onlara sadece yaşayacak kadar yiyecek veriyor. Ardından saatlerce kendi yazdığı radikal duaları okumaya zorluyordu. Eğer duaları yeterince yüksek sesle okumazlarsa veya itiraz ederlerse cezalar çok ağırdı. Lillian ve Hannah'ın vücutları kısa sürede morluklar, sigara yanıkları ve darp izleriyle doldu. Hannah, aldığı darbenin etkisiyle beyin sarsıntısı geçirmişti ve parmaklarından birkaçı Weston tarafından kırılmıştı. Ancak bu fiziksel acıdan daha kötüsü her an öldürüleceklerini bilmenin verdiği korkuydu. Lillian, kardeşini korumak için çoğu zaman Weston'ın öfkesini üzerine çekmeye çalışıyor, Hannah ise ablasının elini tutarak hayata tutunuyordu. Bölüm 4. Umudun sönmek üzere olduğu an.
Dış dünyada ise büyük bir dram yaşanıyordu. 24 Temmuz sabahı Tom Hoffman'ın ihbarıyla başlayan arama çalışmaları Amerika tarihinin en geniş kapsamlı operasyonlarından birine dönüştü. Anne Deborah Kendrick, kızlarının kaybolduğu haberiyle yıkılmıştı ancak pes etmiyordu. Jackson kasabasında bir motele yerleşti, ormanı adım adım dolaştı, televizyon kanallarına çıktı. "Onlar hayatta, bunu hissediyorum," diyordu. Ancak günler geçtikçe uzmanların umudu kırılıyordu. Köpekler izi kaybetmişti, helikopterler hiçbir ısı imzası bulamıyordu. 20 günün sonunda operasyonun aktif fazı sona ermişti. Şerif ofisi artık canlı kurtarma operasyonundan ziyade ceset arama aşamasına geçmeyi düşünüyordu. Roy Weston ise kulübesinde sakinliğini koruyor, günlüğüne "Melekler arınıyor, Tanrı benden razı" diye notlar düşüyordu. Bölüm 5. Tesadüfi bir mucize. 14 Ağustos sabahı Montana Üniversitesi'nden 4 kişilik bir mağara bilimci grubu, bilimsel bir araştırma için Granite Creek mağara sistemine girdi. Profesör Daniel Morris ve öğrencileri bölgedeki karstik oluşumları haritalıyorlardı. Aslında bu mağaraya girmeyi planlamıyorlardı ancak Morris daha önce gözden kaçmış bir geçit olabileceğini düşünerek ekibi içeri yönlendirdi. Mağaranın ana odasında bir mola verdikleri sırada öğrencilerden Sarah Wentworth bir ses duydu. "Şşt, dinleyin," dedi. Mağaranın derinliklerinden ritmik bir tıkırtı geliyordu. Üç kısa, üç uzun, üç kısa. Bir SOS sinyali. Ekip heyecanla sesin geldiği dar dehlize yöneldi. Fenerlerinin ışığı dar bölmeye düştüğünde gördükleri manzara karşısında dona kaldılar. İnsan formundan çıkmış, adeta birer yaşayan iskelete dönüşmüş iki genç kız birbirlerine sarılmış halde onlara bakıyordu. Lillian elindeki küçük bir taşı demir boruya vurarak o sesi çıkarıyordu. Bu, sahip olduğu son güç kırıntısıydı. Kurtarma operasyonu saatler sürdü. İtfaiye ve özel kurtarma ekipleri gelerek çelik kabloları kesti. Kızlar yukarı çıkarıldığında güneş ışığına 22 gün sonra ilk kez bakıyorlardı. Deborah Kendrick kızlarını sedyede gördüğünde attığı çığlık ormandaki herkesin hafızasına kazındı. Bölüm 6. Adalet ve İyileşme. Hastaneye kaldırılan kızların durumu içler acısıydı. Hannah 38 kiloya, Lillian ise 42 kiloya düşmüştü. Vücutlarındaki enfeksiyonlar ve böbrek hasarı yaşamlarını tehdit ediyordu. Ancak onlar hayattaydı. Polis, Lillian'ın verdiği detaylı eşkalle Roy Weston'ın peşine düştü. Weston'ın kulübesinde kızların kıyafetleri, işkence aletleri ve dehşet verici günlüğü bulundu.
Weston birkaç gün sonra bir uçurumun dibinde ölü olarak bulundu. Adaletten kaçmıştı ama artık kimseye zarar veremeyecekti. İyileşme süreci yıllar sürdü. Fiziksel yaralar kapansa da psikolojik travmaların izleri derindi. İkisi de karanlıkta uyuyamıyor, kapalı alanlara giremiyordu. Ancak Kendrick kardeşler yaşadıkları acının kendilerini tanımlamasına izin vermediler. Lillian, travma mağdurları için sosyal hizmet uzmanı oldu. Hannah ise psikoloji eğitimi alarak benzer süreçlerden geçen insanlara ışık tutmaya karar verdi. Birlikte yazdıkları 22 Gün adlı kitap sadece bir korku hikayesi değil, bir kardeşlik ve direniş manifestosu oldu. Onlar, en derin karanlığın bile bir tıkırtı sesiyle, bir umut ışığıyla dağıtılabileceğini tüm dünyaya kanıtladılar. Bugün Granite Creek mağarasının girişi betonla kapatılmış olsa da o mağaranın üzerinde iki beyaz taş ve bir levha yükseliyor. Üzerinde ise şu yazıyor: Ruhun kırılmazlığı sevginin gücünden gelir. Sonuç ve analiz. Bu hikaye 2000'li yılların başında Amerikan kamuoyunu derinden sarsan trajedilerden biridir. Kendrick kardeşlerin kurtuluşu hem bir şans eseri hem de Lillian'ın son anına kadar pes etmeyen zekasının SOS sinyali göndermesi bir sonucudur. Roy Weston gibi figürler, radikal inançların bireysel psikopatolojiyle birleştiğinde ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterirken, Lillian ve Hannah'ın sonrasındaki hayatları, travmanın ardından post-travmatik büyüme, travma sonrası gelişim kavramının en somut örneklerinden biri olarak tıp ve psikoloji literatüründe yerini almıştır. Kızların kurduğu Marcus Kendrick Fonu, bugün hala kayıp kişilerin ailelerine lojistik ve psikolojik destek sağlamaya devam etmekte, her yıl yüzlerce gönüllüyü bir araya getirmektedir. Onların hikayesi, canavarların gerçek olduğu kadar kahramanların da gerçek olduğunu ve bazen en büyük kahramanın yanı başınızdaki kardeşiniz olduğunu hatırlatır.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.